W yüz yirmi dört E iki yüz tarafsız kullanıcı yorumum. Ee, arkadaşlar bu arabayı aldıktan sonra bir kere bu arabayla ilgili tarafsız yorumda bulunamazsınız. Ee, çünkü araba gerçekten araba. Ee, birçok arabayı sürüp bununla karşılaştırabilirsiniz. Neyle karşılaştıramazsınız? Renault Clio, e, Renault Symbol ya da her ne haltsa böyle dandik dandik arabalarla bunları karşılaştıramazsınız. Honda Civic'in yeni kasasıyla karşılaştırabilirsiniz. Eski kasalarla konfor açısından karşılaştırmamalısınız. Ee, ne diyebiliriz? Yani ne bileyim ya. Bu arabayla ilgili ne söylenebilir? Alacak arkadaşlara tavsiyelerde bulunayım. Kapılar mavzer gibi, mavzer mekanizması gibi olmalı. O tok kapı seven moronlar bunun kapı seslerine iyi bir baksınlar. Ee, arabanın önden ağır kazası olmamalı. Direksiyonu bıraktığınızda araba düz gitmeli. Bu kesinlikle şasenin, e, temiz olduğunun göstergelerinden biridir. Bakın benim arabam sol önden kazalı. Tabi kazası iki bin onda olmuş. Gördüğünüz gibi şurayla şurası aynı değil. Kaputun ayarlanması gerekiyor bu yüzden. Mesela şu çamurluğun içinde bir plastik kısım var. Söküp ya da işte şunu kaldırıp bu, e, saclara bakabilirsiniz. Yani sacları temiz mi değil mi? Arabanın içi temiz olmalı. Tabii ben temiz değilim, o ayrı konu da. Arabanın içi temiz olmalı yani koltukları falan. Yani şurada mesela biraz leke var. Lekenin sebebine denize giriyorum. Islak havluyu buraya koyup yani böyle koltuklarımız mis gibi olursa koltukları çalışmalı, ileri geri, yukarı aşağı. Bakın orta havalandırmam yok. Ee, benim arkadaşlar su kaçağım var arabada, çok hafif. Damlatma yapıyor. Hatta bazen bakalım suyumuzda bir azalma var mı? Benim hortumlar kaçırıyor. Yapılacak ama. Su seviyesi iyi. Damlatma yapıyor arkadaşlar benim arabam. Sevmiyorum bu olayı. Ama tabii çok eski olduğu için. Bir de bu arabalarda pembe antifriz kullananın Allah belasını versin. Öyle söyleyeyim size. Hani dört yüz beş yüz bin gidecek bir motoru altı yüz bin yedi yüz bin gidecek belki bir motoru. Ee, siz bu motora bir pembe antifriz koyduğunuz zaman bu üst kapağın alüminyum alaşımını kesinlikle eritiyor. Yani bloğu bir şey yapamıyor tabi. Blok demir, onda bir sıkıntı olmuyor da. Ee, üst kapağı eritiyor yani, onu söyleyeyim size. Arabayı çalıştırdığınızda egzozda pıtır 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 patlamalar varsa çok dikkat edin. Bu, e, işte gaz kelebeği ile alakalı, P M S ile alakalı bir arızaya işaret. Hani ileride başınıza dert açabilir. Benim açtı. Videolarımda zaten izlediniz. E, benim arızamın sebebi gaz kelebeğinin elektrik kablolarının, bakın şurada şu kablo şu alttan çıkıyor. Şunun altından çıkıyor. Şöyle geliyor. Nerede birleşiyor tesisatla? Şurada bir yerde birleşiyor işte. Nerede? Şurada. Ha. Şurada birleşiyor mesela. Ee, gaz kelebeği görevini yerine getiriyor. Hiçbir sıkıntı yok. Açı bilgisini beyne veriyor. Açı bilgisini beyne veriyor. İşte rolantiyi kuruyor. Gaz kelebeğinin kendisi çalışıyor normalde ama kabloları çürüdüğü için niye odaklanmıyor? Ee, gaz kelebeğinin kabloları çürüdüğü için ne oluyor? Ee, beyni yakıyor arkadaşlar. Gaz kelebeğinin kendisi arıza yapmıyor ve beyni yakıyor. Beyni yaktığı zaman da araba mesela iki piston iki piston çalışıyor. Sarsıntılı çalışıyor. Ee, yakıt tüketimi artıyor. Zengine alıyor kendini. Biz bunu arızalı olarak götürdük ustaya. Usta da bu beyne takıl, şuradan al, on altı pinli soketi var bunun. Şuradan beyne takıldığında bakın bunu görüyorsunuz. Buraya üç tane şey takılıyor. Öyle okuyor yani bütün beyni. Ee, beyne takıldığında motor suyu sıcaklığı eksi otuz yedi derece ki böyle bir su don-, donar yani o sıcaklıkta. İşte emilen havanın sıcaklığı, o da bakın İ A T sensörü burada. Bu ölçüyor onu. Yani normalde yirmi derece on sekiz derece olması lazım. Eksi otuz derece gösteriyor havayı. E böyle yapınca da beyin zengin karışım yapıyor. Bujileri bir söktük. Bujiler, e, zengin karışımdan dolayı leş gibi bujiler. Buji değişimine çok dikkat edin. Arabayı mesela benzinde kullandınız. Bu yakıt rayında mesela benim benzin kaçağım olmuştu. Bir tanesini değiştirdim ben bunların. Bu arabayı aldıktan sonra kendinize ufak bir tamir seti alırsanız bakın birçok şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Çok ufak bir tamir seti. Gaz kelebeğini söküp temizleyebilirsiniz. Hava filtresini söküp temizleyebilirsiniz. Ee, L P G enjektörlerini sökebilirsiniz mesela. Şuraya yeni enjektörler şey yapıldı. Değişti bunlar biraz. Ee, kafa değişti mesela. Bu kafa da yeni olmalı arkadaşlar. Bu kafa da iyi durumda olmalı. Çünkü neden? Ee, bu kafa sıcak suyu içinde çok rahat çevirebilmeli ki E, kalorifere, işte ne bileyim motor bölümüne sular dönebilsin. Ya temel olarak sensör açısından bizim cahilli, cahilliğimiz tabii ki daha geçmedi. Yani biz orta çağda yaşayan bir millet kafasındayız. Hani birazcık araştırmayla, birazcık düşünmeyle, zaman ayırmayla bu arabanın birçok şeyini yapabilirsiniz. Ben bu arabanın komple yani elektrik tesisatını ayırabiliyorum yani. Ha biraz e, bir usta gibi ayıramıyorum tabii ki ama biraz kasaplıkla falan ayırabiliyorum yani. Mesela kestim buradan kabloları komple. Her birini işaretledim. Bu beyin bölümünü falan almıştım yani. P M S elektrik soketlerini falan hepsini sökmüştüm. Artık dokunmak, dokunmaya gerek yok, o ayrı konu. Bakın bu mesela e, şeyin M A F sensörü. L P G beyni ölçüm yapıyor. Aynı P M S gibi aslında. Manifold basıncını ölçüyor L P G beyni. Böyle bir, hatta bakın buradan girişi de var. Aynen. Buradan şöyle. Aynen vakum geliyor şuraya. Buna, buna vakum geliyor. Çok tuhaf. Ya vakum sisteminden anlamam mesela. Aldığım boruyu tekrar yerine takarım. Ha, bu arabayı aldığımdan beri ettiğim masrafları sayacak olursak. Ben bir kere hor kullanan bir adamım. Hızlı kullanmayı seven bir adamım. E, arabam dağılırsa da yaptırmayı seven bir adamım. Hani yapılsın, daha yenisi olsun, daha düzgün olsun. Eskiden bir bakıma kurtulayım düşüncesindeyim yani o şekilde. Ee, <clears throat> aldığımdan beri yaptıklarım L P G benzin enjektörlerinden bir tanesi benzin kaçırdı. Değiştim. Ee, yağları tabii ki Mobil on kırk yarı sentetik sürekli on binde bir değişti. sekiz binde bir değişti. kırk bin kilometre yaptım bu arada arabayla. Ee, pek değiştirilmez. Dikkatten kaçar. Ee, yağsı işte e, ne bunun adı? Direksiyon pompası. Direksiyon pompasının yağı ve artık A T F oluyor da yağ diyoruz yine biz her şeye. Direksiyon A T F'si ve şey değişti. Filtresi değişti. Ee, komple değişti. Şeylerden, lastiklerden akıttırıldı bunun şeyi. Fren hidrolikleri. Lastiklerden akıttırılarak eskisinin yerine komple boş marka e, doldurduk. Memnunum da. Akü değişmedi. Aküsü hala güzel. Yolda bırakmaz inşallah. Ben belki de bırakır. Onda bir varta marta bir şeyler takarız, onda güzel bir şey. Ee, bu arada işte benim diğer videolarımı izleyen arkadaşlar biliyordur. Olayın çoğu motorun etrafında geçecek bu arada. O yüzden şaşırmayalım. <clears throat> Benim P M S'm arızalandığında ustalarımız bulamadılar arkadaşlar. Hani e, yani bulmak mı istemediler, bulmadılar mı, dikkatlerinden mi kaçtı bilmiyorum. Arabanın üst kapağının arızalı olduğunu söylediler. Bu araba e, sıfır yüz on saniyenin altında olan bir araba. üç yüz kırk binde ve hani birkaç ay sonra da dört yüz bine gelecek yani bu araba, öyle söyleyeyim size. Bir yıla almaz yani, dört yüz bine gelir büyük ihtimalle. Ee, bu yaşta bir arabaya göre çok hızlı.
Yani defalarca kez yüz altmışlara, yüz seksenlere, iki yüzlere böyle keyifli keyifli. Yani dört bin beş yüz devirde mesela yüz altmış yapıyor. dört bin devirde hani üç bin beş yüz, üç bin, dört bin devir bu aralıklara çıkıyorum yani ben L P G'de, benzinde de sık sık kullanırım yani. İşte ilk alırken o egzoz sesine dikkat etmeli miydim? Etmeliydim. Ama ben arabayı alırken şasisine çok dikkat ettim. Şasisini çok beğendim arabanın. Ve hani bu kadar da şey değildi yani. O arıza olayı bu kadar da belli değildi. Yani aradan bir otuz bin kilometre geçtikten sonra ara-, arızayı yaptı araba. Motor bölümüyle ilgili söyleyeceklerim burada. Ha, hepsi değişti gençler. Termostat değişti. İçeride iki tane motor suyu sıcaklık sensörü değişti. Oksijen sensörü değişti. Ee, L P G hortumları kontrol edildi. Şu üst kapak havalandırma değişti. Ee, gaz kelebeğinin de bu arada şey yapıldı sadece. Tamiri. Gaz kelebeğin elektrik kabloları yenilendi. O fonksiyonla devam ediyor yani işte. Ama P M S'yi bozdu. Yapacak bir şey yok. L P G tesisatı işte elde el değmişken o da bir şeyler yapıldı. Boruları değişti falan filan. Şöyle daha gen-, dardı biraz, boruları genişledi. Filtrem değişti. Ee, ne söyleyebilirim burada değişen başka? Ha, bakın önemli. Mesela direksiyonu tam sağ tam sol yaptığınızda kayışta kaydırma varsa şu kayış gergisi, gergi amortisörü, bir de gergisi var aşağıda. Yani şu dönen şeyler falan, onlar yenilendi. Ee, gerekli miydi bilmiyorum ama şey de revizyona gitti. İyiydi durum, kötü değildi ya. Ee, yanında şarj dinamosu revizyona gitti. Onun haricinde Falken lastikler aldım. Korkunç bir yol tutuşu var. Yani çok iyi yol tutuşu. yüz doksan beş tabanda. Özellikle ıslak yolda Falkenler çok iyi. Yani kapıların açılıp kapanması güzel. Şeyi güzel. Ha gençler, gelelim par-, pas sorununa. Bu arabanın pas sorunu var. Ee, genelinin de pas sorunu olduğunu düşünüyorum. Orijinal boyası duruyor ama yani <clears throat> burası kesin boyalıdır. Şuradan bir darbesi var arabanın. Şurada bir dalgalanma var. Bilmiyorum yani kapının açılıp kapanmasında bir sıkıntı yok. Orijinal şeyi bu arada. Ee, siz söyleyin. Orijinal kapı fitilleri. Bazen kapanmamazlık yapıyor ama daha kötü durumda olan arabalar da gördüğüm için. Şimdi gençler buraya bakın. Bu parça, şuradaki plastik parça, eğer bunun yanlardan su alma durumu varsa, eğer çürüme durumu, eskime durumu varsa bu arabaya dikkat edin. Bu arabanın içine su alır. Bu arabanın bagajı komple çürür. Bu. İçten şöyle bagajın alt kısımlarını, yan kısımlarını falan her tarafını çürütür. Alacağınız arabanın mutlaka şuradan sökün ya, bunu komple çıkarın. Benim halılar mallar da arkada, sağa öne kimseyi bindirmiyorum. Ee, bu bagaj halılarını komple sökün. Şunu çıkart içeriden, sök al. Şunu çıkart, sök al. Buralarda pas var mı? Bir şey var mı? Şu alttaki halıyı sök çıkar. Mazot alacaktık, unutmuşuz. Yani gençler ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Üf.
Bakın mesela bu arabanın bagajında çok hafif pas damlaları var. Oh, L P G tankımız. Ama genel olarak bakın. Öyle ağırlıkta bir pas yok. Bu, bu bölgeyi kontrol edin yani aldığınızda. Bir araba alacaksanız. Yani onun haricinde yani açık ve net söyleyeyim. Ee, yeni nesil Mercedes mi bu mu? Yeni nesil Mercedes mi bu mu? Şimdi benim açımdan yeni nesil Mercedes değil bu. Çünkü ben bu arabanın istediğim her yerini kurcalayabiliyor, sökebiliyor. Yani dağıtıp toplayabiliyorum. Bu benim hoşuma gidiyor. Ha, dağıtıp toplayamadığım yerler var. Mesela ön e, torpido gözünü içten sökmeye çalıştım. Sökerken torpidoyu kapattım. Kapandıktan sonra kapalı kaldı. O torpidonun kapağı da fırladı. Şimdi bakalım soru işareti yani nasıl yapılabilir? Hani çok zeki olup da salak olma durumu da oluyor yani insanlarda. Kendinizi çok zeki sanmayın. Ha bakın bu da önemli bir detay. Şunları çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunlar şu arkadan gelirsiniz. Bunu böyle pıt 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 attırırsınız buradan. Pıt. Şuradan da attırırsınız. Şöyle arkadan gelirsiniz, attırırsınız. Bunların dipleri böyle boya kabarcıkları yapıyor. İngilizler rust, rust bubbles diyorlar. Bakın ben gördüğümde dayanamıyorum. Bunu buradan çıkarttım. Şöyle çıkarttım bunları, attırdım. Bakın benim buralarda böyle boyada kabarmalar vardı. Ben onlara direkt normal ee, işte ucuna tel takılmış şey düşünün. Ee, spiralle artık her neyse saldırdım. Buraların yüzeylerini kazıdım. Ben bir damla böyle pas gördüğüm zaman saldırırım arabada. Hiç sevmem yani. Ee, boya koduna uymayan bir boyayla boyamak zorunda kaldım. Orijinal boya kodunu vermiştim ben boyacılara ama maalesef bakın burada işte böyle eşek yaması gibi oldu buraları ama orijinal boya koduna yakın boya da buldum. Yani şu çerçevede şöyle hani camı söktürüp komple şu çerçeveyi kontrol ettirmekte fayda var. Yani pas yapma yüzeyleri yani bunlar. Bu, bu arabaya özel bir şey değil. Bunu eski model, bakın burada da aynı şekilde vardı. Bo- güzelce boyadım. Verniğini de çektim ama boya koduyla uyumlu değil maalesef. Yani bu kadar olabiliyor. Buraları da temizledim. Bakın şurada bir çok ufak bir yer vardı. Gördüğünüz gibi temizledim, boyadım. Yani ben şey değilim gençler. Arabanın böyle boyası jilet gibi olsun, şey olsun taraftar değil. Ben bu arabanın dışını kullanmıyorum. Ben bu arabanın içini kullanıyorum. Ee, araba Türkiye paket olduğu için yani altının yüksekliği oldukça tatmin edici. Onu övmek zorundayım yani. Bunu, bu arabanın altını ben bir ya da iki kez falan değdirdim herhalde. Ee, bir pas yüzeyi bölgesi daha var. Bakın bu nasıl çıkıyor? Hah. Mesela pas var mı burada? Kaldıraç nokta. Hah, burada mesela pas anlamlı bir şekilde yok. Ne kadar sevindirici. Yalnız gençler aynı şeyleri ön taraf için söyleyemeyeceğim. Çünkü e, bu araba suyu, yani ön lastikler suya daldığında